Gir.
Hünkârım, Mahidevran Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Hünkârım,
Gel Mahidevran, yaklaş. Hoş geldin, nasılsın?
iyi değilim hünkârım. Hangi anne evladı sürgün edilmişken iyi olabilir ki?
Bu ne cüret? Sen bilmez misin ki benim kararlarım tartışılmaz?
Bağışlayın. Zinhar öyle bir niyetim yok. Ben sadece anlamaya çalışıyorum. Mustafa sizin evladınız. Onu ne çok sevdiğinizi biliyorum.
Elbette öyle. Bir şüphe mi var?
Ben artık her şeyden şüphe eder oldum. Öyle şeyler yaşadım ki aklıma her şey geliyor. Şehzademin hatası yok demiyorum. Elbet var. Lakin hangi şehzade hata yapmaz ki? Vaktiyle siz de Manisa'daydınız. Orada neler yaptığınıza ben şahidim. Lakin bir kez olsun rahmetli Sultan Selim Hanımıza isyan etmediniz. Aklınızdan bile geçirmediniz.
Bunları neden dile getiriyorsun? Aldığım kararın bunlarla hiçbir alakası yok.
O halde neden bu kararınızı evladınızı kedere boğdunuz? Sizi kaybettiğini düşünüyor. Hünkârım, Allah şahidim olsun ki şehzadem size bağlı. Hem de tahmin ettiğinizden çok. Ne olur bunu ona yapmayın. Kalbini kırmayın.
Yüreğin rahat olsun diye söylüyorum Mahidevran. Ne ben evladımı kaybederim ne de evladım beni. Bu bir sürgün değil. Ceza hiç değil. Unutma ki Amasya, devlet-i aliyenin en mühim sancaklarından biridir. Rahmetli Yüce Atam Sultan Beyazıt Han vaktiyle orada sancakbeyliği yapmıştı.
Hünkârım, sizden ricam kararınızı bir kez daha gözden geçirmeniz.
Kararım kat'idir. Herkes için en iyisi budur. Çekilebilirsin.
Anlaşılan o ki ettiğim onca laf beyhudeymiş. Kararınızın arkasında kimin olduğu belli.
Sen ne demek istersin?
Kulağıma çalınan dedikodular diyorum hünkârım. Söylediklerine göre Hürrem Sultan senelerdir mahsus Mehmet'in sancağa çıkmasına engel olmuş. Malum, şehzade yirmi yaşında. Herkes bu yüzden olduğunu söylüyor. Onu Manisa'ya göndermek için. Hakları varmış.
Derhal çık dışarı, bir daha da gözüm görmesin seni.